Peki böyle bir perspektifte, yani böyle bir durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki yerel seçimlerde başarı göstereceğine inanıyor musun? Öyle şeyler de oluyor ki şimdi bir taraftan Millet İttifakı dağılıyor. İşte bakıyorsunuz İyi Parti Karamürsel'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının kazanması en yüksek olan ilçelerden bir tanesinde aday çıkartıyor. Öbür taraftan Demokrat Parti'den tutun Devasına, Geleceğine, Saadet'ine kadar hepsi diyor ki biz tek başımıza gireceğiz. Sanki girip de ne yapacaklarsa.
Bir devam eden okudu.
<laughs> Evet.
Yani İmamoğlu ittifak kurmamız lazım falan, yerelde İstanbul ittifakı falan deyince bunlar alıştılar ya haybeden 15 milletvekili, 10 milletvekili Kemal Bey veriyor bunlara. Acaba tekrar bize de belediye başkanlıkları, meclis üyelikleri verir mi diye biz dedik Kılıçdaroğlu'nu tanırız dedi. Yerel adayları tanımayız biz dedi. Biz de Kılıçdaroğlu davet ederse gelir, onunla dedi yerel yönetim seçimlerinde ittifak çalışmalarına katılırız dedi.
Evet.
Yani alıştılar oradan, Avanta'dan, Beleş'ten milletvekili almaya. Acaba belediye seçimlerinde de bize 3-5 sağdan soldan belediye başkanlıkları verir mi diye onun peşine düştüler şimdi.
Kılıçdaroğlu da vermeyecek bir adam değil, verir onlara.
Yani her şey olabilir.
Şimdi
Getirisine bakmaksızın verir. Getirisinin olmadığı milletvekili seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde görüldü, kanıtlandı. Ona rağmen verebilir. Bence de bu ittifakların yerelde yapılmasında yarar var diye düşünüyorum.
bence de. Çok farklı bir şey tablo ortaya çıkıyor. Her geçen gün biraz daha belirginleşiyor durum. Şöyle de bir durum var. İmamoğlu ve Akşener yakınlaşması, Akşener ve AK Parti yakınlaşması. Bütün bunların birleştiği bir noktada Millet İttifakı'ndan koparsa Akşener böyle Karamürsel'deki gibi aday çıkartmaya devam ederse pek çok yer zaten tehlikeye girer.
Tabii bunlar şunun farkında değiller. Hani Ali Mahir Başarır dedi ya, grup başkan vekili eskiden sevimliydi. Sonradan grup başkan vekili olunca birden sevimsizleşti. Bizim seçmenimiz kızar, bağırır, çağırır. Seçim zamanı gelince tekrar gelip partisine oy verir.
Tıpış tıpış.
Kemal Bey tıpış tıpış demiştim, tıpış tıpış demedi ama öyle bir çağrışım yaptı. Gelir oy verir dedi. Yani insanların gönül bağı koptu. İnsanlar öfkeli ve sen bunları yatıştıracak hiçbir şey yapmadın. Sen üzerine üzerine gidiyorsun, tahrik ediyorsun ve sen bu bir hezimetle sen yenilgiyi kabul etmiyorsun. Ya yenilgiyi kabul etmeden, bir öz eleştiri yapmadan işte 25 milyon 35 milyonu çıkaracağız diyerek, altılı masaya 16'lı masa yapacağız diyerek, insanları tahrik ederek insanları nasıl sandığa götüreceksin? Ya önce bu bir motivasyonu sağlamamız lazım. Motivasyonun sağlanacak bir söyleme ihtiyacı var. Bir yaklaşıma ihtiyacı var. Bir öz eleştiriye ihtiyacı var. Bunların hiçbirisi yapılmadan tekrar şeye geldi. AK Parti'ye karşı oy vermek mecburiyetinde insanlar. Ya insanları tahrik etmeyin. İnsanların böyle üzerine gitmeyin. Büyük bir kısmı evet gidecek, oy verecek, hiç şüphem yok. Ama sen seçimleri zaten %3'le 5'le alıyorsun. Küçük bir farkla alıyorsun seçimleri. İnsanların, öfkeli insanlar %3, 5, 10 bir öfkeli bir taban var bu partide. Bunları nasıl sandığa götüreceksin? HDP zaten kazık atmışsın. Ümit Özdağ'la gizli ittifak yapmışsın. Irkçı adamı, Soylu'dan daha, Kürtler için Soylu'dan daha tehlikeli adamı İçişleri Bakanı yapacağım demişsin. Onu Milli İstihbarat Teşkilatı'nı Zafer Partisi'ne vereceğim demişsin. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi HDP gelecek sana oy verecek. İşçi Partisi gelecek sana oy verecek. Ya bunlar Oturulur konuşulur tekrar ama güven veren politikalarla olur. Hiçbir şey olmamış gibi değişim diyorsun. MYK'nın A takımını alıyorsun. Yumuşak Y takımını göreve getiriyorsun. Değişim yaptım diyorsun. Değişimden anladığınız o mu sizin?
Ya süreç dedim ya çok giderek karmaşıklaşıyor.
Zor, zor süreç. Olmak lazım.
Karmaşık ama yaptıkları
Samimi olmak lazım, güven vermek lazım ama bu kadrolarla, bu anlayışla bir defa yenilgiyi kabul etmeden, bir öz eleştiri yapmadan bu çok zor.
evet.
Bu çok zor. Motivasyonu sağlayamazsın. Önceliğimiz bizim sandığa gitmek için seçmende bir motivasyon sağlamak. Bırak ben tüm muhalif seçmeni, CHP seçmeninde motivasyonu nasıl sağlayacağız? Bunun çalışması yapılması, bunun hazırlığının yapılması, bunun tartışılması lazım.
Öyle bir durum var ki hocam, Cumhuriyet Halk Partisi tabanı hakikaten çok morali bozuk.
Çok.
Yani hem isyan ediyor, bırak diyor. Buna rağmen çeşitli ayak oyunlarıyla kongrelerden bir şekilde galip çıkıp o kurultay delegelerini kendi lehinde olsun, ben yine genel başkan olayım derdine düşmüş bir sürü ayak oyunu oynuyor. Canan Kaftancıoğlu'nun da buna alet olmasını aslında içimize sindiremiyoruz. Çok yanlış bir gidişat var ortada. Cumhuriyet Halk Partisi giderek bitiriliyor. Bu bilinçsiz yapılan bir şey değil bana göre. Bu kadar tutarsız, bu kadar yanlış politikaların 13 yıldır uygulanarak bu partinin ülkenin şu durumunda %70 oy alması gerekirken hala yok işte %48 aldık, yüzde bilmem ne kadar aldık. Bu kadar parti birleşip de %51'i geçemiyorsun. Ondan sonra hala genel başkan olmakta direniyorsun. Hiçbir başarın yok.
Ya bu seçim sisteminde 50+1 alamadı mı yenilmişsin kardeşim.
Tabii.
Hiç bahane yok ve bunları tüm koşulları devletin bu konuda seçimde taraf olduğunu bilerek seçim sandığına gitti insanlar. Siz demediniz mi bu son seçim? Bir daha bu milletin önüne sandık gelmeyebilir. Siz demediniz mi? Şimdi diyorsunuz ki dalga geçer gibi ne ilk seçim ne son seçim. Önümüzde daha seçimler var. Ya insanlara hakaret eder gibi yapmayın. Bunu yapmayın hiç olmazsa ya.
Bir de ne de?
Yapmayın böyle bir şey ya.
Hadi şimdi sen sandık koysun diyor.
Tabii de onu diyor. Emin ol şimdi sandık koysa %40'ı bulamazsın, %30'u bulamazsın ya. Senin aleyhine de gelişir yani şimdi sandık konulduğu zaman.
Cumhuriyet Halk Partisi tabanı oy vermez yani.
Büyük, yani tabii belki zaman içinde bazı şeyler yerine oturur ama bunun için işte bir şeyler yapılması lazım. Bir motivasyona ihtiyacı var. Bir öz eleştiriye ihtiyacı var. Bunların hiçbirisi yapılmadan bir lider şunu söyleyemez. Milletvekili listelerini ben yapmadım. Kurduğumuz komisyon yaptı. O da eşini, dostunu, siyasi arkadaşlarını yaptı. Ya bu milletvekillerine hakaret ya. Bu senin liderliğini tartışılır hale getirir. Sen lidersen sen yapmamış olsan bile sorumluluğu üzerine alacaksın. Ben yaptım diyeceksin. Sorumlusu benim diyeceksin. Ya böyle bir şey. Anlaşılır bir şey değil ya. Nereden tutarsa elinde kalıyor Bülent ya.
Hem diktatör dediğim dedik diyor. Oradaki adamlar sıkı mı ondan habersiz bir şey yapsınlar.
Ya Bülent, Kocaeli'ye bakalım.
Yani
Hangi nitelikleriyle bu arkadaşlarımız milletvekili? Sakarya'ya bakalım. Bursa'ya bakalım. İstanbul'a bakalım. Kim bunlara milletvekili yapmış ya?
Buradaki 3 kişiye bakalım. Oradaki Sakarya'daki bir kişiye bakalım. Bursa'daki 6 kişiye bakalım. Nasıl olmuşlar vekil ya? Hangi özellikleriyle olmuşlar? Hemen çıkıyor ortaya.
Hayır çıksın, bu partinin üyeleri var. Hep üyeden bahsediyoruz ya, üyeye dayalı. Çıksın kardeşim, bütün ilçelere sandık koyalım. Üyeler gelsinler. Kemal Kılıçdaroğlu kalsın mı gitmesin mi diye oy kullansınlar. Bakın bakalım ne çıkacak.
Bir daha seçime kalırsak ön seçim yapacağız. Kadınlar, gençler daha çok yer alacak. Şimdi yasal engeller vardı. Cumhurbaşkanı seçiminden Kemal Bey fırsat bulamadı bu işlere.
Tabii.
Ondan önceki seçim bulmuştu halbuki.
13 senedir.
Belediye başkanlarına, kadınlara diyor daha fazla aday olun diyor. Sanki o belediye başkanı adaylarını kadınlar kendileri belirliyormuş gibi.
Ya
Şu İzmir'de bir tane belediye meclis üyesi yok kadın ya. Bunun ayıbı kimin?
bir tane milletvekili var mı?
Ya milletvekili vazgeçti. 20 tane belediye meclis üyesinden bir tane kadın yok ya İzmit'te ya. Bunun ayıbı kimin?
İzmit'te.
Bunun ayıbı Fatma Hanım'ın mı?
Kısmen de onun.
Yani
Ya o yazdı çünkü çoğunu. Yani İzmit'teki meclis üyelerinin çoğunu o yazdı ve bu meclis üyelerini İzmit halkı tanımıyor.
evet.
Hiçbir köyde yoklar. Evet, peki Yeşil Sol çok ilginç çıkışlar yapıyor. Aday çıkaracağız diyor her yerde. Bir de acayip bir masa mı kurdu?
Tabii Yeşil Sol tabanı ve ikinci turda da zaten büyük oranda sandığa gitmediler. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Yani haydi Piro dedi Demirtaş, kefil oldu ve pişman oldu. Ümit Özdağ'la yapılan o gizli anlaşma, gizli mi kimin haberi vardı bilmiyorum ama Faik Öztürk'ün haberi yokmuş. <laughs> O gizli anlaşmayla İçişleri Bakanlığı veriyorsun. İçişleri Bakanlığı Kürtlerin üzerine bomba yağdıracak anlamına gelir. MİT müsteşarlığını veriyorsun. Bunu nasıl yapabiliyorsun? TİP de teslim oldu. Yeşil Sol Parti de teslim oldu. Sonuçta güvendiler Kemal Bey'e. Her şeyle güvendiler. Ama büyük bir hüsran yaşandı ve şimdi Yeşil Sol seçmeni de TİP seçmeni de partilerini, parti yönetimlerini sorguluyorlar. Hesap soruyorlar haklı olarak. Sen nasıl bizi anahtar teslimi götürdün, verdin diye. Ve bunun hesabını vermeye çalışıyor. Onun getirdiği bir şeyle aday çıkaracağız diyorlar. Haklılar. Tabii ben yine de yerel ittifaklarla Yeşil Sol Parti seçmeniniz daha önce biliyorsunuz Sırrı Süreyya Önder aday gösterdi. Ona rağmen Zülfü Livaneli'ye gitti, oy verdi büyük oranda HDP seçmeni. Yine seçmen bazında bir çekim merkezi oluşturabilirse Cumhuriyet Halk Partisi'li adaylar, ben yine de seçmenin sağduyusuyla yerel ittifakların sağlanabileceğine inanıyorum.
İstanbul adayımız Sırrı Süreyya'dır dediler.
Öyle mi? İyi olmaz tabii.
Ama 2 ay falan oldu galiba.
İyi olmaz tabii. İyi olmaz. Yani İmamoğlu açısından iyi olmaz tabii.